Ay, bu maske işlemini ilk defa yaptıracağım.
Umarım cildinize güzel sonuçları olur.
Ee, bu arada bir şey yiyip içmek ister misiniz? Ay canım şöyle bir tatlı krep çekiyor. Krep yapabilir misiniz? Tabii yapabilirim. <laughs> Yumurta, süt, un. Yumurtaları alalım. Süt burada.
Cildiniz hassas olduğu için gül aromalıyı kullanacağız.
Diğer yumurtayı da kıralım. Süt. Bir kaşık da un koyduk. Şimdi çırpalım. Tavayı ocağa.
Maskeniz hazır. Şöyle başınızı geriye yaslayın. Tamam.
Hı. Krepler pişti. Tatlı demişti. Biraz bal koyalım. <laughs> Hanımefendi, fıstık ezmesi de koyayım mı? Güzel olur. Ha? Ee, tamam dedi herhalde, değil mi?
Ee, anlamadım ama.
<laughs> Tamam. Hı. Hazır.
Maskenizi çıkartalım. Şimdi göz maskenizi takalım.
Ee, göz maskesiyle yemeyeceksiniz. O yüzden isterseniz ben yedireyim size. Aa, harika olur. Teşekkür ederim. Buyurun.
Hı? Hı, hı, bunun tadı bir değişik. Bunun içine ne koydunuz acaba? E tabi beğendiniz herhalde. Hemen vereyim ben tarifi. Yumurta, süt, e, un, bunları güzelce çırpıyorum. Tavada bunları pişiriyorum. Sonra üzerine de tabii tatlı istediğiniz için peynirli de yapılıyor. Bal, e, bir de fıstık ezmesi kreması. Mükemmel yakışıyor. Ne? Fıstık ezmesi mi? Bakayım. Aa, her yerim sis mis. Benim alerjim var, fıstık ezmesi var. Ay, şimdi her yerim şişecek.
Alerji mi?
Nefes alamayacağım, yutkunamayacağım.
yüz on iki.
Her yerim şişecek, mahvolacağım.
Hemen ara. Ambulans.
<laughs> Sakin olun hanımefendi, sakin olun.
Tamam, sen, sen, sen de sakin ol.
Bir, bir, iki, yüz on iki.
Evet, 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 hadi.
Alo, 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 kuaför kafe, hemen bir ambulans. Geçmiş olsun, tam zamanında.
Evet, tam zamanda aynı. Ümit, ciddi bir durum atlattık.
Kesinlikle, ama ben ne söylediğini anlamadım ki. Fıstık ezmesi koyun gibi bir şey dedi gibi geldi ama.
Evet, çok anlamadık. Maske de vardı. Ru, çıktı. Bir sonrakinde.
Kesinlikle ne söylediğini net olarak anlamadan bir daha hiçbir şey koymam. Asla.
Çok önemli.
Oh, tamam, tamam.
Toplayalım mı? Bir su mu içsen önce?
<laughs> Ben bir yüzümü yıkayayım hatta önce.
Tamam.
<laughs> Hoşça kalın.
<laughs> Görüşürüz. E ben şu fıstık ezmesini kenara alayım.